Selamünaleyküm. Evet, gider ayak bak yine yapıyor ki kocan yapıyor kocan. He, Süleyman As.
İçindeki demiri onu alalım. Var mı demir? Bakayım içinde demir var mı? Yok. İşte bu şey çıkıyor evet.
İlaç sürmüş.
İlaç sürmeyince çıkıyor.
He?
İlaç sürmeyince çıkıyor.
Çıkıyor muydu?
Ela şu terliklerimi verir misin bana 2 dakika?
Aha bak bu demir var içinde bak demir var bak lastikten demir lastik soktu içine başka lastik var bak.
He? Demir mi var?
Küçük lastik soktu plastik lastik soktuydu içine. Boyattaki adam.
İlaç mı sürdü?
Lastik soktu lastik. Bak içinde plastik küçük boru gibi bir şey soktuydu.
Usta kız bu adam. Vallahi usta.
Boyattaki adam iyi şey etti de hiç şey etmiyordu.
Hem yapma da usta hem etme de usta.
Onu lastiği ondan aldım ben.
Şunu tak Süleyman.
Ya ha, usta.
Ben takamam.
Ne ustası?
Ben takamam. Ela şu terlikten verir misin 2 dakika ne olursun? 3 kere söyledim.
Duymadık ki.
Şuralarını şey etmiş mi? Zedelenmiş mi?
Bunu niye yere attın?
Ver.
Şurasını bir şunu verin.
Yersin temelli bozarsın olmaz o zaman. Şu çantanı niye vardı şey kağıtlı? Ha o çantanın içine bak çantanın.
Nerede? İyi var iyi zorlama bırak. Adam bak ananı avradını.
Al.
Oh. Bir gelir misin ben yapıvereyim ya. El abi gelir misin?
Bağlı biraz dur biraz bağlı sen.
Dur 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 ben kendi yaparım. Bak, bak.
Dur ver yapacak yapacak bırak.
Hayır.
Efendim.
Yapamıyorum.
Dur sen çek diyecek ne? Tamam yapacak ver adam ver.
Dur bakayım hemen şey oluyor mu diye.
Adama ver yapacak.
Yapamadın. Tut ver. Tut. Ver.
Yükle yükle şimdi yükle.
Bırak bana.
Kel.
Yere vurma, yersin.
Kel, kör. Kendi işini kendin gör.
Al.
Ay.
Al. 2 kilo incir. Aynı yerden aldım. Bak bakalım neymiş. Heh. Eşeğin pardon yemediğini bize yedirecekler.
Sen bu eşi incir incir mi sen görmedin.
Al dedin ya sen. 150 lira dedim anne dedim incir dedim.
Ey ben ne bilirim böyle incir olduğunu.
300 lira para verdim.
Piç inciri toplamış adam.
Ama güzel. Ben yedim 3 tane yedim.
İyi neyse sen.
Tam ye bir tane ye bir tane.
Kesenisine bereket.
Tam.
Şincik yiyemem. Bak bak iyi bunu hadi ye bunları.
Hı?
Piç incir. <laughs>
Ya niye öyle deyip de üzüyorsun ya?
Kesesine bereket versin. Bir şey demedim yavrum. Allah razı olsun. Ağlamıyor sen. İncirin iyisini ağlamıyor. Al incir.
Neymiş o?
İncir incir.
Ben yemem.
İyi git değiştir.
Şunu dışarı koyuver.
Değiştirirsin sen.
Sok. Kayarın ötekini atacaksın çöpe.
Ya. Neyse hayırlısı olsun. Alan da var almayan da var ama demek ki almayacakmışım.
Kesene. Kesene bile.
Memnun değil tabii ki de.
Ela Hanım sen kendine bak. Ha.
Ben kendim
Kendine bak, kendine bak. Beni berbat etme. Ha.
babacığımı üzüyorsun.
Aldın mı ilaçları sen?
Babacığını ben üzmem, babacığını sen üzme yeter ki.
Ben üzmüyorum ki. Ben seni üzüyor muyum?
Evet kralım. Kolay gelsin tekrardan.
Eyvallah.
Bak yine sen yaptın. İlden mefa. Şuradan bilmem ne bulma demişler canım. Hayırlı günlerin olsun. Nasılsın hayatım? İyi misin? İlaçlarını içtin, toparladın mı biraz?
İnşallah.
İlaçlarını içtin, toparladın.
İnşallah.
İlaçlarını içtin, toparladın. Allah razı olsun.
Nereden geliyorsun sen?
İlaç yazdırdım. Ela'ya ilaç yazdırdım. Ela'ya sivilce ilaçları yazdırdım Ela'ya. Sonra hastalanmış okuldan aldım geldim. Akşamda nöbete gideceğim.
Tüh.
Tüh. Ne yaparız ne ederiz? Ne yaparız ne ederiz? Allah mutluluğumuz daim huzurumuz bol eylesin ya Rabbi. Boncuk Hanım'la beraber bir bakayım nerede?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın tatlı kelebeğim?
Buna şükür.
Ben şimdi yatıp uyuyacağım.
Yemeklerimi pişirdim.
Bir kaşık keşkek yiyeyim ben. Yatam uyuyacağım ondan sonra.
İkisinden de iyi.
Allah'tan baş ikisi derken
Patates sulu köfte.
patates sulu köfte yemem şimdi. Akşama yerim onu. Şimdi solup dalak var mı dalak? Dalak malak kol gibi dalak.
Kol gibi bilmem ne var. Eşeğinki yersin. Heh.
Nerede?
Lan ben de şunu parayla gidip de şunu alıp da geleceğim.
Nerede?
Eczanede.
Nerede var? Dediğinde.
Eşeklerin altında.
Eşek sütü içtin mi sen, doğru söyle.
Ben eşek sütünü niye içeyim lan?
Eşek sütü?
Eşek sütünü sen içiyorsun.
Aa, asla. Bak onu lafların çok gerçekten iç acı diyor.
Azıcık koyun da ye hadi.
Hadi azıcık koy da keşkek yiyeyim bakayım. Ne keşke varmış. Evet. Ay maşallah, hay maşallah. Yemekler yapılmış. Ağzın hasta, ağzın hasta. Gözün este, göz... Ah. Bunları akıttım. Of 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 of. Köfteler de aynı bizim Mia'nın yiyeceği şey, tam Mia'nın yiyeceği kıvama gelmiş.
Bir şey yine diyecek ha. Allah billah bir şey diyecek.
Hay Mia'nın kıyeceği köftesine koydum. Gözlerine doydum. Oh. Kız köpek miyim ben o kadar kemik oraya koydum?
Bu da şu derisi şey sanma ha bak.
Hı? Oh. Tavuk mu bu?
Bir kemik de dursun.
O tavuk kemiği mi?
Yok yok.
Tamam yeter yeter. Kartala. Kartalı biliyor musun hiç? Kartal gördün mü hayatında? Oh. Baksana şu güzelliğe.
Heh.
Ya Rabbi ya.
2-3 günü de yarın da yersin de sıcak yemek bulamıyorsun.
Hı.
Şundan da koyayım mı azıcık?
Oo. Çok güzel olmuş.
Ne şunu da tut.
Az bir pul biber atabilir misin?
Attım attım yiyemesin bir de. Midem yanıyor dersin.
Az atar mısın?
Şuralara da döktüm.
Ben dökmedim.
Ya kim döktü sen dökmedin ya.
Ela döktü. Tamam yeter. Ela döktü. Ben dökmedim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ağzım yamuk benim herhalde ya.
Ne biraz sen de. Döke saça öyle yiyorsun yemeği.
Vallahi ağzım yamuk.
Tuzu ne iyi mi?
Çok iyi. İçindeki.
Deri o deri.
Ne dersin?
Şey, lan kebabın kızarmış şeyi var ya üstünde.
Bu kebap kemiği mi?
Evet.
Kim sıyırdı bu kemikleri? Sıyrılmış kemik anne.
Vallahi değil silmiş de tarafta ayırdık. Esra'ya sor, Esra ayırdı bir de.
Anne bak ne oldu? <laughs> Burama nasıl?
Hak etti.
Lan şırap diye ses geldi. Nasıl vurdun lan? Hiç mi acımadın kız sen?
E sen haklı ya. Bak ona bir mındar hayvan şeyini söyleme diyor. Söyleme. Bu tokadı hak ettin.
Ben mındar mı dedim?
Yani kaşığı götürün döküyorsun önü bekle.
Bunu kim sıyırmış dedim. Sadece sordum bu. Niye öyle bir şey söylüyorsun? Niye tokat vurdun?
Ben o gün topladım ha oraya aşağıya attık kemikleri.
Benimle helallik alamadan gidemezsin biliyorsun değil mi?
Tüh, küçük bebekten kötü.
O bezi her yere kullanıyor bizi. Tavada siliyor. Ondan sonra ocağı da siliyor. Rafı da siliyor. Her şeyi benziyor. Bak. Bak tişört gitti.
Sen bebek gibi dökeceksin. Sen öne baksana. Dur bir dakika. Makine atıyor da yıkayın.
Ha, ne hiç görmedim.
Vallahi atıp da yıkayın. Burada kaynar suyla sabunlu yıkıyor.
Aha.
Sen öne bakma da küçük bebek gibi dökme.
Neyse. Eline sağlık.
Bu bardağı
Keşkek de çok güzel olmuş. Yarma keşkek miydi bu?
Mısır keşke.
Yarma da mıydı? Söyle bakayım benim dediğim gibi. Tamam ben yemiyorum. Benim dediğim gibi söyle.
Bir tane
Benim dediğim gibi söyle.
yarma.
Hayır, yarma.
Yarma. Dişim çıkıyor, dişim. Bak dişim.
Tamam son kez bir kere daha.
Zorla da düş düş düşer. Yarma.
Hayır. Bak bir ben bakayım, bak bir dinle beni. Yarma.
Kapı vurdu. Kaç. Kaç.
Kim o? Kralım ben yatıyorum. Kendine iyi davran, cici davran.
Vallahi.
Allah'a emanet ol. Sabah akşam nöbete gideceğim, uyuyacağım ben.
Ya boyuna boyuna da
Hadi görüşürüz. Ne yapayım? Çalışacağız, para kazanacağız, para.
Allah hayırlı.
Amin. Hadi.
Hadi.